Çelikan Konağı'nda fırtına öncesi ağır bir sessizlik vardır. Karan hayatının en kritik karar aşamasındadır. Velayet meselesi gündeme gelir ve her şeyin yönünü değiştirecek gizli bir plan yapılır. Kudret soğuk bakışlarını dikerek sert bir ses tonuyla konuşur. Velayeti alabilmemiz için yapmamız gereken bir şey daha var. Sözler havada asılı kalır. Gerilim giderek tırmanır. Ceylan'ın bu plandan haberi olmamalıdır. Sosyal hizmet görevlileri eve geldiklerinde onu asla görmemelidir. Kudret'in aklındaki plan ise çok daha korkunçtur. Ceylan odasından çıkmayacak. Gerekirse kilitlenecektir. Bu evin ışığı olan küçük kız karanlığa hapsedilecektir. Peki böylesine acımasız bir plana kim dur diyecek? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın ve abone olmayı unutmayın. Türk Dünyası her gün yeni bölümlerle yanınızda. O esnada konağa misafirler gelir. Salon ağır bir sessizlikle dolar. Sema'nın akrabaları toplanmıştır. Kahkahalar sahte, gülüşler donuktur. Kudret sert bir tavırla Seyla'ya döner. Yarın yine gelecekler. Bir daha geldiklerinde odandan çıkmayacaksın. Çelikan ailesine ait olmayacaksın. Hiçbir zaman. Bu sözler Seyla'nın kalbine bıçak gibi saplanır. Gözlerinde aynı anda hem öfke hem de çaresizlik belirir. Artık bu evde nefes almasına bile izin verilmemektedir. Kameralar hazırlanır. Büyük aile fotoğrafı çekilecektir. Fotoğrafçı sabırsızca seslenir. Hazır olun. Biraz daha samimi pozlar. Lütfen gülümseyin. Ama gülüşler buz gibidir. Kalplerde mutluluk yoktur. Sadece zoraki bir maskedir. Küçük çocuk da yanlarına çağrılır. O an babaanne Kudret'in kollarına bırakılır. Çocuk gülümserken yetişkinler içlerindeki acıyı saklamaya çalışır. Sanki tüm sırlar bu karelerin ardına gizlenmiştir. Karan köşede sessizce izler. Seyla'nın odasına kapatılması, Ceylan'ın susturulması ve Sema'nın ailesinin bu sahte zafer havası onu içten içe yakar. Ama tek bir yanlış adım hem velayetin kaybedilmesine hem de Ceylan'ın hayatının darmadağın olmasına neden olabilir. Flaşlar art arda patlar, son kare çekilir. Kudret ayağa kalkar. Tamamdır. Ama herkes bilir ki bu fotoğraf sadece sahte bir mutluluğun resmidir. Gerçekte aile dağılmış, güven yok olmuş, kalpler kin ve ihanetle dolmuştur. Konağın duvarları artık sadece sırların ve ihanetten doğan yankıların taşıyıcısıdır. Sizce Seyla bu baskıya daha ne kadar dayanabilir? Ceylan'ın özgürlüğü için kim mücadele edecek? Yorumlarda fikrinizi bizimle paylaşın ve Türk Dünyası kanalına abone olmayı unutmayın. Her gün yeni bölümler sizlerle.